Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sizler de birçok sosyal yardım parasından faydalanabilirsiniz. Bu arada Instagram'dan da bizleri takip edebilirsiniz. Desteklerinize ihtiyacımız var oradan da. Açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan da tıklayarak bizleri takip edip sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Harika bir içerikle geldim sizlere. Bizler kanalımızda her zaman aile.gov.tr'den ya da resmi Twitter hesabından Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü'nden bilgileri aktarıyoruz sizlere. Dün itibariyle bir video yayınladık. Kabine toplantısı olacak dedik. Kabine toplantısında Cumhurbaşkanı harika bilgilerle geldi bizlere. Arkadaşlar biliyorsunuz aile destek yardımı Haziran 6'sı Haziran'da 2023 Haziran'da bitecek. Onun için bir gündem tagımız var. Aile destek bir sene uzatılsın diye. Bu işe yaradı. Öyle söyleyeyim sizlere. Yine yorumlarda bekliyoruz. Şimdi de Ocak zamı için içerik sağlayacağız. Arkadaşlar bu arada şunu da ileteceğim. Son zamanlarda sosyal yardımlar arttığı için Instagram, sosyal medya gibi içeriklerden sizlere kimlik bilgilerinizi isteyip ya da sosyal yardım yapacağız size cep numaranızı verin gibi bilgilere lütfen inanmayın. Bakanlık da yine duyurusunu sağladı. Tüm başvuruları E-Devlet üzerinden yapıyoruz. Bizleri takip edenler bilir ya da vakıflara gidip başvurumuzu yapıyoruz. Arkadaşlar dün itibariyle kabine toplantısı yapıldı. Cumhurbaşkanı bir dakika burada zaten videoda var. Sosyal yardımlarla ilgili harika açıklamalar yaptı. Biz dedik ki kabinede yeni yardımlar çıkacak mı? 2023'e özellikle değinildi. Yani yeni yılda da yardımlar devam edileceğini belirtti. Büyük ihtimal inşallah aile destek yardımı uzatılacak. Fakat biliyorsunuz enflasyon çok yüksek, alım gücü gitgide düşüyor. Onun için en azından yardımlara zam gelmesi için yorumlarda bol bol iletin lütfen. Birlik olursak bazı şeyleri başaracağız. Neden başaracağız? 2,5 milyondan fazla aile destek yardımı alan kişi var. Artı bir de diğer yardımı alan aileler var. Sesimizi duyurursak, birlik olursak bunu beraber başaracağız. Dün Cumhurbaşkanı açıklamasını sizlere burada hemen göstereyim. Bu arada bakan da şöyle sesini kısayım.
Sadece
Bakan da yayınladı. Genel Müdür Mehmet Demircioğlu da yayınladı. Şimdi gelin dünkü kabine toplantısında verilen bilgiye bakalım.
Kasım ayında sosyal yardım programları üzerinden vatandaşlarımıza aktardığımız kaynak 10,2 milyar lirayı bulmuştur. Aralık ayında da 10,3 milyar liralık bir kaynakla vatandaşlarımızı desteklemeyi sürdüreceğiz. Kasım ve Aralık aylarındaki tutarı 20,5 milyar liraya ulaşan bu sosyal destek ödemeleri yeni yılla birlikte katlanarak artacaktır.
Arkadaşlar görüyorsunuz yeni yılda özellikle vurgu yapılıyor. Katlanacak bu yardımlar. İnşallah hem zam gelir hem de yeni yardımlar çıkar. Hem de aile destek yardımımız bir sene daha inşallah uzatılır. Devamında şöyle bir içerikte bahsetti Cumhurbaşkanı.
İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız ile belirli konularda desteğe ihtiyaç duyan insanlarımızı çekinmeden valiliklerimiz ve kaymakamlıklarımız üzerinden ilgili kurumlarımızla irtibata geçmeye davet ediyorum.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz Cumhurbaşkanı da açıkladı. Yani durumunuz yoksa bile valiliklere giderek bildirin diye. Güzel yardımlar gelecek. Bizim en çok istediğimiz Ocak ayında zam artı aile destek yardımının uzatılması. Bu arada yeni yardımlarla ilgili bilgiler geldiğinde kanalımızda duyuracağız. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.